Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kıymetli gönül dostları, bugün 7. cüzün konu özetini yapacağız inşallah. 7. cüz Maide suresinin 83. ayetiyle başlayıp 120. ayette sure bitiyor. Akabinde En'am suresiyle başlayarak 110. ayette 7. cüz bitiyor. Maide suresinin 89. ayette yemin ve yemin kefaretinden bahsedilir. Bilmeyerek yapılan yeminden dolayı sorumlu olunmayacağını ama bile bile yalan yere yapılan yeminin de büyük günah olduğunu ve kefareti gerektiği vurgusu yapılarak yemin kefaretinin bir köle azat etmek veya buna gücü yetmeyenlerin çocuklarına yedirdiğinin orta hallisinden 10 fakiri doyurmak veya giydirmek, buna da gücü yetmeyenlerin 3 gün oruç tutması gerektiği vurgusu yapılmaktadır. 90 ve 91. ayet-i kerimelerde içki yasağının 4. ve son aşaması anlatılır. Bu ayetlerde içki, kumar, putlar, şans okları, şeytan işi pislik olduğu vurgulanarak içki ve kumarda şeytan sırf aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan alıkoymak ister buyurarak bunların haram kılındığı vurgulanmıştır. Daha sonraki ayetlerde avcılıkla ilgili bazı konulara değinilir. 105 ve 108. ayetler arasında şehitlikle ilgili bazı meseleler anlatılır. 109 ve 120. ayetler arasında ise surenin ismi olan Maide olayı anlatılır. Hz. İsa'nın Allah'ın izniyle bazı harikulade olaylar, mucizeler gösterdiği, havarilerin Hz. İsa'dan gökten kurulu bir sofra istemeleri anlatılır ve Allahu Teala'nın Hz. İsa'yı hesaba çekmesi bu ayetlerde anlatılarak bu sure bu şekilde bitmiş olur. Akabinde gelen En'am suresi. En'am suresi tek parça halinde inen Mekki bir suredir. Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide sureleri Medeni sureydi. Peygamber Efendimizin peygamberliğinin Mekke döneminde inen surelere Mekki sure denmiştir. Medine döneminde inen, nazil olan surelere de Medeni denmiştir. Dolayısıyla Bakara, Ali İmran, Nisa ve Maide sureleri Medeni sure idi. Önceki Medeni surelerde bir vahiy toplumu olan Yahudi ve Hristiyanların hataları ve bozulmaları bozulma süreçleri bir bir anlatılmıştı. En'am suresinde ise Arap cahiliye toplumunun hataları anlatılır ve nasıl putperest bir toplum haline geldikleri açıklanarak putların şefaat edemeyeceği vurgusu yapılır. Surenin başında kainatın ve insanlığın yaratılışı hatırlatılarak tevhid konusu ve önemi üzerinde durulur. Kıymetli dostlar, En'am kurbanda kesilmesi caiz olan koyun, keçi, sığır, deve cinsine verilen bir isimdir. Allah'ın birliği ve puta tapmayı reddeden ayetlerden dolayı bu sureye aynı zamanda Hüccet Suresi ismi de verilmiştir. 1 ve 73. ayetler arasında Mekkelilerin Hazreti Muhammed'in peygamberliğine itirazları reddedilir ve Hazreti Muhammed'e kendisinden önce başka peygamberlerin de geldiğini söylemesi emredilir. Putların Allah'ın yardımcıları olmadıkları kesin bir şekilde vurgulanır. 74 ve 81. ayetler arasında Hazreti İbrahim'in akli ilkeleri ile akli melekesini kullanarak Allah'ı nasıl bulduğu anlatılır ve aklı olan her insanın aklını kullanarak Allah'ı bulabileceğini, inanabileceği vurgusu yapılır. 82 ve 90. ayetler arasında ise Hazreti Peygamberlerden söz edilir ve KUR'AN-I Kerim'de ismi geçen 25 peygamberin 17 tanesinin ismi bu ayetlerde zikredilir. Daha sonraki ayetlerde insanın Allah'ı hakkıyla bilmediğinden bahsedilir. Allah'ın varlığının delilleri bir bir anlatılır. Buna rağmen insanların heva ve heveslerine uyarak Allah'ı bırakıp da başka şeylere taptıkları anlatılır ve hataların ancak ve ancak vahiy rehberliğinde düzeltilebileceği vurgusu yapılarak cüz bu şekilde tamamlamış olur. Kıymetli dostlar, Ramazan ayı münasebetiyle okumuş olduğumuz hatim cüzlerinin günübirlik konu özetlerinin video çekimlerini hazırlayıp sizlerin istifadenize sunuyoruz. Videolarımızdan anında haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Başkalarının faydalanması için de beğenip paylaşalım lütfen. Allah'a emanet olunuz.